Turumuza Aydın'da faaliyet gösteren Üçler Yangın Söndürme Sistemlerine konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Bulut Emre Nalçakan Beyefendi var. Bulut Emre Bey, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
İsmim Bulut Emre Nalçakan, Ankara doğumluyum. Rahmetli babamın isteği üzerine Aydın'da bu işi yapma şeyi duyduk. O bizi biraz da teşvikledi. Yangın söndürme sektöründe öncü olmayı hedefliyoruz. Yangınla alakalı her şeyi yapıyoruz. Otomatik yangın söndürücüler, FM200 sistemleri, yangın algılama ve alarm sistemleri, dolum, bakım, satış, muhtelif yangın söndürme sistemleriyle alakalı her şey mevcuttur bizde.
Firmanızı sektörünüzdeki diğer firmalardan ayıran özellikler ve tercih edilme sebepleri nelerdir?
Biz yönetmeliğe uygun bir şekilde çalışıyoruz. Dünya markası belgemiz var, ISO 901, müşteri memnuniyeti belgelerimiz var. Tüm belgelere sahibiz, TS, Sanayi Bakanlığı. Bu şekilde müşterilerimize daha kaliteli bir hizmet vermeyi planlıyoruz. Yangın sektörü biraz vebal isteyen bir sektördür. Belgesiz firmalar var. Bunların önüne geçmek için iyi firmalar her zaman ayakta duruyorlar.
Dolum tesisinizden bahseder misiniz?
Tam otomatik makinelerle dolum yapıyoruz. Azot dolum makinemiz, kuru kimyevi dolum makinemiz, köpük dolum makinemiz, FM200'lü gazlarla onların dolum tankları hepsi bizde mevcuttur. Bu şekilde 10 kişilik bir personelle çalışıyoruz. Şu an Aydın merkezli bir firmayız. Bu ay içerisinde Marmaris'e bir şubemiz açılıyor. Ondan sonra Allah nasip ederse 81 ile şubeleşeceğiz.
Satışını gerçekleştirmiş olduğunuz yangın söndürme tüpleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tüm yangın sınıflarıyla alakalı cihazları satıyoruz. Kuru kimyevi tozlu, foam köpüklü, HFC gazları var. 2009 yılında yasaklandı ama bunun işte diğer madulleri var. Halon, mesela halokarbon yasak. Resmi kurumlarda kullanılmıyor. Bunun yanı sıra HFC 236, HFC 247 denilen gazları satıyoruz. CO2 söndürme sistemlerini satıyoruz. CO2 demişken aslında elektrik yangınlarında kullanılarak daha iyi bir verimler alıyoruz CO2'den. Algılama sistemleri yapıyoruz. Araç yangın söndürücüleri ve trafik setleri satıyoruz. Kamera ve alarm sistemleri kuruyoruz.
Firmanızın ileriye yönelik hedeflerinden bahseder misiniz?
Ukrayna'ya bir yangın tüpü fabrikası kurmak istiyorum. Çünkü sadece bile Ukrayna'dan geldiği için orada kurmak daha cazip geldi. Allah nasip ederse, pandemi de geçerse 2022 yılında oradan başlayacağız.
Son olarak sizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden müşterilerimize ve tüm Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda showtürk ekibine, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizi vakit ayırdınız, bizi dinlediğiniz için.
Şimdi de yanımızda firmanın genel koordinatörü Sayın Ayla Şahin hanımefendi var. Ayla Hanım, firmanın hedeflerinden bahseder misiniz?
81 ilde bayileşmek ve yurt dışında yangın tüpü üretimi tesisi kurmak. Eşimin her zaman yanındayım ve destekçisiyim. Her alanda bu böyle. İyi bir yöneticiyim. Burası aile şirketi zaten. Ekibimle iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Son olarak sizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum showtürk ailesine. İzleyenlerimize de teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum hepinize.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler.